Bugün sizlerle bir araya gelmemizin ana amaçlarından bir tanesi o gece yaşananları bir kez daha hatırlatmak, sizlerle paylaşmak ve bu konuda bundan sonra küresel barışın, bölgesel barışın korunması ve bu ve buna benzer olayların hiçbir ülkede yaşanmaması için birlikte beraber hareket etmemizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha sizlerle paylaşmak istedik. Türkiye'de darbe oldu. Darbeden sonra hemen savcılarımız harekete geçtiler. Darbeye bizatihi katılanları tek tek topladılar. Şimdi yargılamaları devam ediyor. Türkiye, değerli konuklar, bir hukuk devleti. Hukuk devletinde yasalar ne derse o yapılır. Üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü hukuk devletinde temel ölçüdür. Hukuk devletinden sapmadan bu cürmü, bu suçu işleyenler mutlaka cezalarını, hak ettikleri cezayı alacaklar. Bu konuda hiç kimsenin bir tereddütü olmasın. Baştan beri söylediğimiz bir şey var. İntikam hırsıyla hareket etmeyeceğiz. Duygusal da davranmayacağız. Tek ölçümüz adalet olacak. Bu FETÖ terör örgütünün mensuplarını sızdıkları bütün kurumlarımızdan temizlemek için kılı kırk yararak çalışıyoruz. Amacımız haklıyla haksızın bir arada olmaması. Yaşla kurunun aynı şekilde yanmaması. Buna çok özen gösteriyoruz. Bunun ne kadar zor bir iş olduğunu umarım takdir edersiniz. Çünkü bu örgüt kapalı bir örgüt. Saydam değil. Onun için bu örgütle ilgili mücadelede maalesef o kadar kolay olmuyor. Eminim ki sizin ülkelerinizde de okul açmak suretiyle, dernek, vakıflar kurmak suretiyle bu örgütün faaliyetleri var.
Bakın size bir dost tavsiyesi. Bunlarla ilgili eğer bir tedbir almakta geç kalırsanız, bu tehdit Türkiye'nin tehdidi olmaktan çıkar, sizin ülkelerinizin en büyük tehdidi haline gelebilir. O bakımdan bizim size tavsiyemiz, talebimiz, hele hele on beş Temmuz'u yaşadıktan sonra bu örgüte ülkenizde müsamahayla bakılmasına lütfen ama lütfen izin vermeyin. Bu bizi üzmekle sınırlı değil. Türkiye'yi üzmüş olmuyorsunuz. Aynı zamanda gelecekte karşılaşacağınız büyük bir tehlikeyi de ıskalamış olursunuz. Bunu özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Türkiye hukuk devleti anlayışı içerisinde bu darbe girişiminin arkasında olan FETÖ terör örgütünün başının iadesini istiyor. Bu konuda Amerika Birleşik Devletleri ile ikili anlaşmamız var. Adli yardım ve suçluların iadesine yönelik anlaşmamız var. Gayet açık hükümler var. Biz Amerika'dan yıllardan beri stratejik ortak olduğumuz Amerika'dan hakkımız olan bir şey istiyoruz. Diyoruz ki bir terör örgütü var. Bu terör örgütü Türkiye'de darbe yaptı ve yüzlerce masum insanın hayatına mal oldu. Binlerce insanın sakat kalmasına sebep oldu. Bunu lütfen gereğini yapın. Geçici tutuklayın ve sonra da bunu artık ülkenizde barındırmayın. Burada ne var? Yanlış olan ne? Eminim ki Amerika Birleşik Devletleri bu konuda gereken adımları atacaktır. Artık darbeyi o mu yaptı, arkasında o var mı yok mu tartışması çok ama çok geride kaldı. Gün ışığı gibi belli bir şeyden bahsediyoruz. Biz adli anlamda, kolluk anlamında her türlü bilgiyi, belgeyi paylaşacağız. Bunun karşılığındaki tek isteğimiz de bu terörist başının daha fazla Amerika Birleşik Devletleri'nde kalmamasıdır. O kalmaya devam ettiği müddetçe eminim ki yetmiş dokuz milyon Türk halkının burukluğu Amerika'ya karşı devam edecektir. Bir darbeyi önleyen bu milletin duruşunu Amerika Birleşik Devletleri de herhalde görmezlikten gelemez. Hiç kimseyle ilişkilerimizi bozmak gibi bir niyetimiz yok. Hele hele bir terörist başı yüzünden Amerika'yla da ilişkilerimizi zora sokmak gibi bir düşüncede değiliz. Ama hukuk devleti olarak büyük bir darbeye muhatap olmuş bir ülke olarak canı yanan insanlar adına bunu da istemeye hakkımız var. Bu hususları da anlatmak istiyorum. Biz darbeden sonra olağanüstü hal ilan ettik. Hatırlayın, Fransa'da bir terör olayı oldu. Orada da olağanüstü hal ilan edildi. Ve üçüncü kez uzadı. Sadece bir terör olayı. Bizde ülkemizin seçilmiş hükümetini yıkmaya çalışanlara karşı bir darbeden sonra bir olağanüstü hal ilan ettik. Değerli dostlar, bu olağanüstü hal millete yapılmış bir uygulama değildir. Baştan söyledik, biz kendimize olağanüstü hal ilan ettik. Yani hükümete. Neden? Bu darbe meydana geldi. Neden biz bu darbeyi bugüne kadar görmedik? Ve bu darbeyi oluşturan nedenleri ortadan kaldırmak, bir daha bu kanlı darbe girişimine muhatap olmamak için acil yapmamız gereken düzenlemeler var. Olağanüstü halin anayasamızın yüz yirminci maddesine göre amacı budur ve bu amaç doğrultusunda kararlarımızı süratle alıyoruz. Nedir bunlar? Bu darbeye karışanların mutlaka devletten temizlenmesi, yargı sisteminden, silahlı kuvvetler içerisinden, bürokrasiden, ticaret hayatından, üniversitelerden. Nerede varsa hepsinden temizlemeyi hedefliyoruz. Ama bu olağanüstü hal bir şeye hiçbir şekilde karışmayacak. Ekonomi kendi kuralları içerisinde çalışmaya devam edecek. Piyasalar aynı şekilde çalışmaya devam edecek. İş hayatı aynı şekilde devam edecek, kesintiye uğramadan. Bunun da böyle olduğunu herhalde görüyorsunuz. on beş Temmuz gibi bir darbeyi yaşayan ülkede ekonomik göstergeler Günün olağan dalgalanması dışında hiçbir dalgalanmaya tabi olmadı. Hele hele yirmi dört Kasım Rusya ile uçak krizinden sonra meydana gelen ekonomik göstergelerdeki bozulma kadar bile darbe sırasında bizim ekonomik göstergelerimiz olumsuz etkilenmedi. Bir yandan büyük bir darbeyi geçirmiş bir ülkeyken bir yandan da meclisimizin hiç ara vermeden çalışmasını sağladık. Yatırımcılara, ticaret ehline ve bütün ekonomi dünyamıza yönelik teşvikleri, tedbirleri de birer birer hayata geçirdik. Türkiye ekonomisi ne kadar darbelere, risklere, şoklara dayanıklı olduğunu bir kez daha on beş Temmuz'da yaşanan olayla ortaya koymuştur. Ne yazık ki bazı değerlendirme kuruluşları çok fazla irdelemeden, incelemeden acele karar vermişlerdir. Ve görmüşlerdir ki bu karar gereksiz ve Türkiye'nin bu kararı haklı kılacak bir ekonomik durumunun olmadığı bugün en iyi şekilde ortaya çıkmıştır. Piyasalar on beş Temmuz öncesine çoktan dönmüştür, daha da iyiye gidecektir. Ekonomimizin temelleri sağlamdır. Hiçbir kalıcı tahribat oluşmamıştır. Piyasa dostu ekonomi politikalarını kesintisiz uygulamaya devam edeceğiz. Yaptığımız yeni düzenlemelerle vergi barışı getirdik. Vatandaşın devlete olan borçlarını tamamen uzlaşma yoluyla çözümlenmesi için imkan sağladık. Yatırım ortamını iyileştiriyoruz. Yabancı yatırımcıların karar süreçlerini hızlandırıyoruz. Yatırımcılara yeni yeni teşvikler getirdik. Tasarrufları arttıracak reformları çıkardık. Reform programlarımızı hiçbir tereddüte mahal vermeden aynen uyguluyoruz. Türkiye ekonomisi neden güçlü? Bakınız, dört seçim geçirdik. Gezi olaylarını geçirdik. Jeopolitik bölgesel istikrarsızlıkların içerisindeyiz. iki bin on iki bin on beşte bütün bu olumsuzluklara rağmen on yedi Aralık darbe girişimi, on beş Temmuz darbe girişimi, daha birçokları. Türkiye ekonomisi beş nokta iki büyüdü yüzde.
O E C D ülkeleri arasında son beş yılda en fazla büyüyen ülke Türkiye'dir. Demokrasimiz on beş Temmuz darbesi girişiminden sonra daha da güçlendi. Silahlı kuvvetlerimizin yeniden yapılanması için, Milli Savunma Bakanlığımızın yetkilerinin arttırılması için yapısal düzenlemelere gittik, kanunlar çıkarttık. Şunu unutmayalım, olağanüstü hal geçici bir haldir ve mutlaka yapılması gereken düzenlemeler, kararlar uygulamaya geçtikten sonra kaldırılacaktır. Dediğim gibi olağanüstü hal millete değil, devlete uygulanmaktadır. Aynı şekilde değerli konuklar, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi'ne yönelik derogasyon uygulamalarımız da demokratik ülkelerin yeri geldiğinde hayata geçirdiği doğal uygulamalardır. Tıpkı Fransa'nın yaptığı gibi. Altını çizerek söylemek isterim ki, Türkiye Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni askıya filan almamıştır. Sadece on beşinci maddede bir derogasyon istisnası getirmiştir. Yürütülen uygulama belirli hakların uygulanmasına geçici sınırlama koymaktan başka bir şey değildir. Bütün bunları ifade ettikten sonra bir kez daha gerek on beş Temmuz darbe girişimi, gerekse ülkemizde bölücü terör örgütünün maalesef kalleşçe, alçakça yaptığı eylemlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımız, güvenlik güçlerimiz için gösterdiğiniz dayanışma dolayısıyla sizlere, hepinize teşekkür ediyorum. Türkiye, bölgesel istikrarı, küresel barış ve kardeşliğin geliştirilmesi için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bütün katkıları en yüksek düzeyde sağlayacaktır. Sadece P K K değil, DAEŞ gibi, El Nusra gibi daha birçok bölücü terör örgütüne karşı aktif mücadelemiz bütün ortaklarımızla birlikte kararlılıkla sürdürülecektir. Ben bu duygularla bir kez daha hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sorularınız varsa bunları da cevaplamaya çalışacağım.